Evet, herkese yeniden merhaba, ben Mucizevi Lord. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi 4. sezonun daha 5 bölümünün ismi açıklandı. Ve tabii biz de bu bölümde kimler akumalanabilir, kimler mucize alabilir, Hawkmoth kime mucize gönderecek, neden akumalanacak diye bir sürü teoriler falan üretiyoruz. Bugün ise 4. sezonun 12. bölümü olan Crocodile bölümü hakkında konuşacağız. Bölümün adından biraz teoriler falan çıkartacağız. Teorilerimizi ve videomuza geçmeden önce like atıp kanalımıza abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Zaten bilen bilir 10.000 abone olmamıza fazla bir şey kalmadı, sadece 7143 abone. Evet, hadi başlayalım. Krokodil kelimesini bizim dile çevirince bir anlama gelmiyor. Ama bu kelimeyi krokodil kelimesinden almışlar. Yani timsah demek. Demek timsah, öyle mi? Bakalım bizim mucize timsahla alakası olan veya timsaha olan bir karakter var mı? Veya o karakter kendisi direkt timsah olabilir. Evet, kesinlikle Jagged Stone. Bildiğiniz gibi Jagged Stone'un yanında bir timsahı da var. Ve biz onu ilk kez kötü gitarist olarak görmüştük. Yani akumalanınca. Ve de orada yanındaki timsah da bir ejderhaya dönüşmüştü ve ona yardım ediyordu. His canavarı gibi bir şey aslında. Ve evet, hepimiz de biliyoruz ki kötü gitarist o kadar da güçlü bir akumalanan kişi değildi. Ama bu seferki bölümünde Jagged Stone'u daha da güçlendirebilirler. Ve bence evet, bu bölümde bir kişi mucize alacak. Peki kim mi? Sakın Luca diye düşünmeyin, Luca değil. Çünkü Luca zaten yılan mucizesini almıştı. Evet, aynen, kaplan mucizesi. Neden mi? Çünkü Luca'nın babası Jagged Stone ve de Juleka'nın babası da Jagged Stone. Dikkat ettiyseniz bu bölümde yeni bir mucize alacağız dedim. Fakat diğer mucizelerle dövüşmeyecekler demedim. Kara Kedi de olacak bence bu bölümde, çok sık göreceğiz. Bence artık bu bölümde Alya'yı görmeyeceğiz. Bu bölümlerde de Kara Kedi'yi arka plana atsalar yemin ediyorum ben bu yapımcıları fena söveceğim. Evet, bu bölümde Uğur Böceği'nin yılan mucizesi yani Luca ve Juleka ikisi birden yardım edecek. Muhtemelen bu bölümde Jagged Stone çok güçlü olacak veya dokunduğu kişiyi yok edebilir veya onu başka bir şeye dönüştürebilir falan filan. O yüzden muhtemelen ikinci şansı mutlaka ihtiyaçları olacak. Gelelim kaplan mucizesine. Kaplan mucizesinin ne olduğunu gerçekten hiç bilmiyorum. Yani gücünü bilmiyorum. Gücünün veya silahının falan ne olduğunu bilmiyorum. Ama yanılmıyorsam ki belki de yanılıyorum, mucize bir bileklik. Yani bu bölümdeki savaş timimiz Uğur Böceği, Kara Kedi, Luca ve Juleka olsa muhteşem olur. Artık bence Alya'ya gerek yok. Çünkü artık gerçekten bu olay sıkmaya başladı. Gelelim ikinci bir teorimize, Crocodile bölümü hakkında. Bildiğiniz gibi Shadow Moth sadece insanlara değil hem hayvanlara hem de robotlara falan akuma gönderebiliyor. Bunun da kanıtı Max'in robotu Marco'nun akumalanması. Belki de bu bölümde Jagged Stone değil onun timsahı akumalanacak. Ne de olsa adı Crocodile. Peki bu timsah neden akumalanabilir? Tabii ki de muhtemelen artık Jagged Stone Luca ile veya ailesiyle vakit geçirecek ve bu timsahı boşlamaya başlayacak.
Hayvan da ne de olsa eğitim görmüş bir hayvan, anlayacak durumu ve sonra akumalanacak. Peki ya eğer Jagged Stone akumalanırsa onun akumalanma sebebi ne olur? Kulağa pek mantıklı gelmiyor ama bence böyle olacak. Bildiğiniz gibi Jagged Stone çok ünlü biri ve de ünlülerin seveni kadar sevmeyeni de çoktur. Hatırlarsanız Jagged Stone'un akumalandığı bölümde hatırlarsanız XY yüzünden şarkısını artık beğenilmediği söylemişti. Yani insanlar artık onu beğenmiyordu. Öylesine akumalanmıştı. Bence bu bölümde böyle olacak ki artık insanlar Jagged Stone'un ailesini çocukken çocuklarını bıraktığını öğrenecekler ve onun üzerine çok gelenler olacak. Ve de Jagged Stone bu duruma çok üzülecek ve de akumalanacak. Ve evet, dediğim gibi bu bölümde kaplan mucizesi alınacak ve de yeniden mucizesini Luca'ya verecekler. Evet, bence de Jagged Stone'un timsahı Fang'in akumalanmasından daha çok Jagged Stone'un akumalanması daha mantıklı. Ne de olsa çocukları onun babalarının olduğunu daha yeni öğrenmişler ve öğrendiklerinde babacığım babacığım diye kucaklamayacaklar tabii ne de olsa onu ve insanlar bunu gerçekten hoş karşılamayacak. Evet, video buraya kadardı. Beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Bunu yaparsanız beni çok sevindirirsiniz ve de bana çok destek vermiş olursunuz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.